Bugün sizinle birlikte doğal yağlarla saç bakımını konuşacağız. Birazdan sizinleyim. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl olduğunuzu yoruma yazın. Bugün sizinle birlikte doğal yağlarla saçımıza nasıl bakım yapabiliriz? Saç bakımına dair her şeyi konuşacağız. Öncelikle e, ne gibi sıkıntılarımız var? Biraz bundan bahsedeceğiz. Yaz geliyor, denize gireceğiz, havuza gireceğiz. Tabii ki de saçımızı düzleştiriyoruz, maşa yapıyoruz. Saçlarımız yıpranıyor, saçlarımızda kepek oluyor, benimki gibi cansız oluyor saçlarımız. Saç dökülmesi yaşıyoruz dönemsel olarak. Bunlardan hep bahsedeceğiz. Siz de kendi saçınızla ilgili sıkıntılarınızı yoruma yazarsanız onun hakkında da videolar çekeriz. O yüzden başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi masamın üzerinde birçok yağ var. Hepsi farklı markaların farklı yağları. Bazı markalarda bazı yağlar bulunmuyor arkadaşlar. Doğallığından ve e, güvenilirliğinden emin olduğunuz yağları e, alabilirsiniz. Ben kendim Gülhane markasını kullanıyorum. Size de tavsiye ediyorum. İçeriği çok güzel ve çok saf. Siz de Gülhane kullanabilirsiniz. Çünkü içeriğinde birçok yağ var. O yüzden bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bütün yağları bulabilirsiniz markanın içerisinde. Evet arkadaşlar, bugün kullanacağımız yağlar neymiş? Biraz da bunlara bir bakalım. Göz gezdirelim. Isırgan tohumu yağı. Hemen koyayım yerine. <laughs> Sakar. Susam yağı. Aynı sefa yağı, tatlı badem yağı, kabak çekirdeği yağı, argan yağı, geranium ya da geranium yağı, biberiye yağı, yılang yılang yağı, bu arada aşırı güzel kokar, adaçayı yağı, limon otu yağı, selvi ağacı yağı, sedir ağacı yağı, lavanta yağı. Bunlar biraz pahalı arkadaşlar. Ee, alamayabilirsiniz ama saçınıza eğer değer veriyorsanız kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok faydası var. Roman papatyası yağı, papatya yağı, sandal ağacı yağı ve Hindistan cevizi yağımız ve gül suyumuz da var. Bununla birlikte güzel kürler, spreyler ve maskeler yapacağız. Evet, ilk formülümüze geçelim isterseniz arkadaşlar. Deniz ve e, havuzdan dolayı yıpranmış saçlar. Tabii ki de denizde tuz yüzünden, havuzda da klor yüzünden saçlarımız yıpranıyor. Böyle tiftik tiftik oluyor, açılmıyor, taranmıyor. Bunun için bir e, sprey yapacağız kendimizce. Evet, argan yağı kullanacağız ve roman papatyası yağı kullanacağız. E, böyle iki yüz milimlik bir şişeye elli milimin tamamını döküyoruz arkadaşlar, argan yağını. Bunu yalnız böyle dökmek çok zor olacak. O yüzden ben burayı açacağım şimdi.
<laughs> Açılmıyor. Açtım arkadaşlar. Evet, her yeri batırdım. Ee, bunu direkt böyle bunun içine boşaltıyorum. Böyle biraz dursun. Tasarruf edelim arkadaşlar. Tamam, <laughs> etmeyelim. <laughs> Etmesek de olur. Evet, şimdi de roman papatyası yağını üç damla. Bu hemen aktığı için buna dikkat edin. Zaten biliyorsunuzdur. bir, iki, üç, dört. dört oldu. dört oldu. Siz üç yapın. Bunu da direkt içine koyuyoruz. Ve böyle bir fıs fısımızı alıyoruz ve ikisini hepsini birlikte çalkalamaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir renk oluşacak içinde. Bunu böyle saçlarımıza direkt havuzdan denizden çıktıktan sonra böyle böyle fıs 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 sıkıyoruz ve kolayca tarıyoruz ve yıpranmışlık hissini alıyoruz. Duş alana kadar saçınızda durabilir. O zamana kadar da güneşten sizi koruyacaktır, saçlarınızı yumuşacık yapacaktır ve banyodan sonra da etkisini göreceksiniz, yumuşacık olacak. Bu spreyi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İkinci tarife geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci formülümüze de geçtik. İkinci formülümüzde kuru saç derileri için. Kuru saç derileri biliyorsunuz kepeklenme yapar, kaşıntı yapar. Bu derde deva olacağız şimdi. Ee, iki tane yağ önereceğim size. Makadamya ve susam yağı önereceğim. Arkadaşlar bu birazcık daha e, fiyat açısından pahalı olduğu için ben susamı tercih edeceğim sizin için. Ee, ama tabii ki o da olur kesinlikle, kesin bir çözüm. Bunu açıyoruz. Direkt bu yağın içine yapacağız. Çünkü baz olarak kullanacağız bu yağı. Susam yağını şu an. Bunu aldık. Direkt kapağını şuradan açamadığım kısımdan yine geldik. Heh, bunu daha kolay açtım. Evet, e, şimdi bunun içine e, bir iki damla geranium, geranium yağı katacağız. İki damla. Bir, iki. İki damla damlattım arkadaşlar. İki damla da sedir ağacı yağı katacağım. Sedir ağacını bulabilirsem şimdi. Evet, sedir ağacı da burada arkadaşlar. Sedir ağacından da iki damla katacağım. Bunlar saçımıza çok iyi gelecek. Bir, iki. Arkadaşlar iki damla da sedir ağacı yağı damlattıktan sonra e, belki kokusu bizi rahatsız edebilir diye bir damla da içine ylang ylang yağı kullanacağım. Çünkü ben aşırı derecede kokusunu beğeniyorum ve çok seviyorum. Bence kokusunu da kesinlikle bastıracaktır. Tabii ki de bulamıyorum. Heh. Heh. Buldum arkadaşlar.
Bu aşırı güzel koktuğu için kesinlikle kokusunu değiştirecektir. Bir damla koydum arkadaşlar. Kapağını kapattım. Bunu tekrar kapağını kapatarak çalkalıyoruz arkadaşlar. Hepsinin birbirine geçmesini sağlıyoruz. Bunu ne zaman, nerede, nasıl kullanacağız? Duşta arkadaşlar. Duşta e, yıkandınız, banyonuzu yaptınız, saçınızı köpüklediniz, duruladınız. Ondan sonra saçınızın diplerine masaj halinde uyguluyorsunuz arkadaşlar. Bundan e, beş altı damla, on damla bu şekilde masaj halinde kafamıza uyguluyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yirmi dakika bekletiyoruz bunu saçımızda. Ondan sonra duruluyoruz ve saçımızdan arındırıyoruz tamamıyla. Ama gerçekten etkisini göreceksiniz. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum denemenizi. Ve ikinci değil, <laughs> tabii ki de ikinci değil, üçüncü tarifimize geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi üçüncü tarife geçtik arkadaşlar. Üçüncü tarifte e, yine kuru saç derisinden gideceğiz. Ama ilk tarif daha böyle durulanabilir olduğu için daha günlük hayatımızda kullanabileceğimiz bir sprey önereceğim size. Tonik gibi düşünün arkadaşlar. E, ve günlük hayatınızda da kullanabileceksiniz her dakika. O yüzden daha güzel kokan, daha böyle saçımızda kalacak bir şey yapacağız. Gül suyu kullanacağız arkadaşlar. Harika bir tonik olduğu için kendisi zaten kendi başına da. yüz milim bu arada şişemiz. Bunu AB-I GÜL kullanacağım. İçine. Evet, çok güzel bir şekilde damlatacağım şimdi. Aa, arkadaşlar <laughs> ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi. Evet arkadaşlar, buraya kadar dolduruyoruz. Ben biraz fazla doldurdum. Elimin ayarı kaçtı. <laughs> Evet, bu arada aşırı iyi kokuyor. <laughs> Evet, şimdi içine arkadaşlar üç damla ama siz daha fazla katabilirsiniz. Ylang ylang koyacağım. Daha güzel koksun. Gün içinde ne kullandın diye sorsunlar diye. Bunun haricinde de bir damla sandal yağı kullanacağız arkadaşlar. Bu da efsane kokuyor. Zaten anlayacaksınız kokunca. Bir damla. Bir damla da geranium. İnşallah doğru söylemişimdir bu sefer. Kullanacağız. Evet arkadaşlar, bir damla da bundan kullandık. Yine aynı şekilde çalkalayacağız ve bunu saç spreyi haline getireceğiz. Şimdi ilk önce kapaklarını kapatalım.
Ve bunu sıkıyoruz saç diplerimize doğru. Böyle yukarıdan. Mis gibi de kokuyor bu arada. Sonra isterseniz böyle yine masaj yapabilirsiniz kafanıza. Gün içinde sık sık kullanabilirsiniz. Durulamaya ihtiyaç yoktur. Bu daha kolay bir tarif oldu sizin için. Dördüncü tarife geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü formülümüze geçtik şimdi de. Dördüncü formülümüzde de yine yıpranmış, cansız görünen, sönük görünen saçlar için bir formül vereceğim size. Bu formülü burada yapmayacağız çünkü herkesin şampuanı farklı. Şampuanımız için de düzenli halde kullanacağız. O yüzden size yağları önereceğim direkt. Siz şampuanınızın içine kaçar damla katacağınızı öğreneceksiniz. İlk önce tabii ki de adaçayı yağı kesinlikle bu olacak şampuanımızın içinde. Lavanta yağı olacak ve aynı zamanda da bakalım sedir ağacı yağı olacak. Arkadaşlar bunlardan e, sedir ağacı yağından iki ya da üçer damla, adaçayı yağından iki damla ve lavanta yağından iki ya da üç bundan da yapabilirsiniz. Güzel kokuyor çünkü. E, bu üç yağı şampuanınızın içine kullanıyorsunuz ve direkt çalkalıyorsunuz, karış, karışmasını sağlıyorsunuz ve kullanmadan önce de çalkalayabilirsiniz. Bunu düzenli kullandığınız için de fark etmeden de olsa şampuanınızla birlikte saçınız aşırı derecede canlanacak ve hacimli duracak. O yüzden arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyorum bu üç yağı şampuanınızda kullanmanızı. Geçelim şimdi beşinci tarife.